Millet seni istemiyor kardeşim. Bunu görmen lazım. Zorla güzellik olmaz. Memleketi mahvettin, perişan ettin.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ayasofya'yı açtığınızda Atatürk'ü hakaret etmek için mi açtınız Ayasofya'yı? O meczup acaba İstanbul'un işgalini biliyor mu? Bu meczupların geldiği yer keşke Yunan galip gelseydi eksenidir. Bu eksenden geliyorlar. Bu kültürden geliyorlar. Ama asıl kızmamız gereken bu meczup mu? Bu meczup bu konuşmayı yaparken kimin önünde yapıyor bu konuşmayı? Devlet ricali önünde yapıyor. O devlet ricalinden bir Allah'ın kulu çıkıp ya arkadaş ne söylüyorsun? Yanlış söylüyorsun. Bunu konuşamazsın dedi mi? Bunu orada görevlendiren kim? O çocukları o meczuba teslim eden kim? Hangi kafa? Kendi tarihine ihanet etmeyi kural haline getiren bir meczubu orada nasıl tutarsınız? Türkiye Cumhuriyeti suçlular tarafından yönetiliyor. Erdoğan bir dava açacak. Açmazsan namertsin. Açmazsan namertsin. Mahkemede ispat edeceğim suçlular tarafından devletin yönetildiğini. Ya sen nasıl yalan söylüyorsun? Bu kadar yalanı nasıl söylüyorsun? Ya bir insan yalan söylerken yüzü kızarır ya. Ben bunu söylüyorum. Ya seçim, Erdoğan kaçacak delik arıyor. Ya niye kaçacak delik arıyor? Kimden kaçıyorsun arkadaş? Kimden kaçıyorsun? Sandığı koyacaksın. Vatandaş seni istiyorsa zaten bir daha geleceksin. Bana ders vereceksin. Bak sen seçim istedin, er meydanı dedin, çıkıyorum er meydanına diyeceksin. Ha er meydanı efendim meydan olmaz. Biz televizyona çıkalım diyorsan, e senin kanalların var, A Haber var değil mi? Vallahi gelirim. Sende yürek varsa, sende cesaret varsa, ister C N N Türk olsun, ister A Haber olsun. İkisine de çıkarız. Cesaretin varsa, yüreğin varsa gel kardeşim. Gel. Gel arkadaş. Sandığı koyalım dediğim zaman kaçacak delik arıyorsun. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?